Merhaba değerli arkadaşlar. Sosyal Psikoloji 2 dersinin Toplumsal Cinsiyet ünitesinde sizlerle beraberiz. Bu üniteyi tamamladıktan sonra cinsiyet ve toplumsal cinsiyet kavramlarının farkını açıklayabilecek, cinsiyet benlik şemalarının ne anlama geldiğini ifade edebilecek, toplumsal cinsiyetin nasıl algılandığına örnekler verebilecek, toplumsal cinsiyet kalıp yargılarını açıklayabilecek, kalıp yargıların nasıl kullanıldığına örnekler verebilecek, toplumsal cinsiyeti açıklayan kuramları özetleyebileceksiniz. Kadın ve erkek olarak dünyaya gelen insan yavrusunun yaşamı boyunca hangi rol ve sorumlulukları yükleneceği içine doğduğu toplum tarafından belirlenmektedir. Bu ünitenin konusu olan toplumsal cinsiyet, toplumsal düzlemde kadın ve erkek arasında oluşturulmuş ve yerleşik hale gelmiş farklılıklar için kullanılan bir kavramdır. Bir başka deyişle toplumsal cinsiyet farklı kültürlerde, farklı zamanlarda ve farklı coğrafyalarda kadınlara ve erkeklere toplum tarafından uygun bulunan rolleri ve sorumlulukları ifade eder. Cinsiyet, kişinin kadın ya da erkek olarak gösterdiği genetik, fizyolojik ve biyolojik özellikleridir. Ancak bu özellikler kadın ve erkek arasındaki bir eşitsizliği değil, sadece bir cinsiyet farkını gösterir. Biyolojik ve fizyolojik düzeyde kadın ve erkeği ayıran onların üreme sistemleridir. Kadın ve erkeği tanımlamada önemli olan diğer bir faktör, toplumsal cinsiyet denilen kadın ve erkeğin değişik kültürlerdeki tanımlamalarıdır. Toplumsal cinsiyet, kadın ve erkek arasındaki biyolojik farklılıkları değil, bu iki cinsle ilgili toplumsal algılamaları yansıtır. Bir başka deyişle kadının ve erkeğin sosyal olarak belirlenen rol ve sorumluluklarını anlatmak için kullanılan bir kavramdır. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet, toplumun kadın ve erkek olarak bizi nasıl gördüğü, nasıl algıladığı, nasıl düşündüğü ve nasıl davranmamızı beklediği ile ilgilidir. Kadınlara ve erkeklere toplumsal olarak yüklenen roller ve sorumluluklar kültüre, zamana ve coğrafyaya göre değişiklik göstermektedir. Toplumun kadın ve erkek için uygun gördüğü, bu cinslere yakıştırdığı roller bizim cinsiyet benlik şemalarımızın oluşmasını sağlar. Cinsiyet benlik şemalarını inceleyelim.
Cinsiyeti bireyin kadın ya da erkek olarak gösterdiği özellikler olarak tanımlamıştık. Benlik ise bizim kendimiz ile ilgili düşüncelerimiz ve algılamalarımız, yani kendimizi nasıl gördüğümüzdür. Şemanın ne olduğuna gelince, şema belirli bir alana ilişkin özet bilgileri içeren zihinsel yapılardır. Şemalar insanların anlamayı, değerlendirmeyi kolaylaştırmak için kullandıkları bir tür kısa yollardır. Bu şemalarımız sayesinde görüp duyduklarımıza ya da yaşadıklarımıza anlam veriyoruz. Toplumsal cinsiyet benlik şeması bir kadın ya da erkeğin kadın ya da erkek olarak kendine ilişkin inançlarıdır. Bu inançlar hem sahip olunan nitelikleri hem de bu niteliklere ilişkin değerlendirmeleri içerir. Cinsiyet benlik şeması kendimizle ve başkalarıyla ilgili günlük yaşamın pek çok boyutunu anlamayı sağlayan başlıca düzenleyici ilkelerdir. Kadın ya da erkek olduğumuzu bilmek, kişisel kimliğimizin yani benliğimizin önemli bir parçasıdır. Çocuklar 2-3 yaşlarına geldiklerinde cinsiyetlerinin ayırdına varırlar. Evet arkadaşlar, geleneksel cinsiyet kalıp yargılarını oluşturan erkeksi ve kadınsı birçok özellik vardır. Toplumda kadınlık ve erkeklikle ilgili özellikler bize belletilmiş, hatta dayatılmıştır. Kadınla erkeği kesin olarak ayıran, kadının ve erkeğin ne olduğu ve ne yapabileceğini söyleyen kültürel bir görüş vardır. İnsanlar kendilerini erkeksi ve kadınsı özelliklere sahip olarak algılama derecesi bakımından farklılıklar gösterirler. Nitekim 1970'lerde insanları psikolojik olarak mutlak erkeksi ya da mutlak kadınsı olarak ayıran geleneksel yaklaşıma karşı çıkılmıştır. Çünkü bazı insanlar kendilerini hem erkeksi hem kadınsı özelliklere sahip olarak algılayabilirler. Böyle bir kişi hem marangozluğu hem yemek pişirmeyi sevebilir. Dışarıda çok atılgan yani erkeksi, evde ise sevecen yani daha kadınsı olabilir. Yerine göre her iki cinsiyetin rollerini de yapan insanlara androjen denilmektedir ve toplum içindeki sayıları bir hayli fazladır. Toplumsal cinsiyet ve algılanması. Cinsiyet toplumsal yaşamdaki en önemli sınıflamalardan birisidir. Yapılan kadın erkek sınıflamasına toplumsal cinsiyet damgalaması denilmektedir. Dünyayı kadınsı ve erkeksi özelliklere göre ayırma eğilimi kişilerle sınırlı değildir. Birçok nesne ve faaliyet kadınsı ya da erkeksi olarak tanımlanmaktadır. Çocuklar bebek ve mutfak işlerinde kullanılan eşyaların kız çocukları için, oyuncak arabaların ve silahların erkek çocuklar için olduğunu oldukça erken yaşta öğrenirler. Yapılan araştırmalara göre 4 yaş grubundaki çocukların çoğu doktorluk, polislik, inşaat işçiliği gibi işlerin erkeklere, sekreterlik, öğretmenlik, hemşirelik ya da kütüphanecilik gibi işlerin de kadınlara özgü olduğuna inanmaktadırlar. Araştırmalara göre kadın ve erkeğin ne olduğuna ilişkin inançlarımız, onların algılanması ve davranışlarının değerlendirilmesinde yanlı olmamıza neden olabilmektedir. Toplumsal cinsiyet kalıp yargıları. Kalıp yargı, sosyal gruplar hakkında sahip olunan bir dizi inancı ifade eder. Bunlar genellikle katı ve değiştirilmesi zor inançlardır. Kadın ve erkeklerin kişilik özelliklerine ilişkin toplumda yaygın olarak benimsenen inançlara toplumsal cinsiyet kalıp yargısı denilmektedir. Kitle iletişim araçlarında kadın ve erkek imgeleri. Erkek ve kadınların doğasına ilişkin kalıp yargıların belirgin bir şekilde yansıtıldığı ortamlardan birisi de kitle iletişim araçlarıdır. Çamaşır ya da bulaşıklara ilişkin sorunların nasıl çözülebileceği ya da daha iyisinin ne olabileceği gibi sorunların peşindekiler hep kadınlar olmaktadır. Eşi ve çocukları için en sağlıklı, en hesaplı ürünleri seçmeye çalışanlar da genellikle kadınlardır. Erkeği ve kadını konumlandırma şekliyle kitle iletişim araçlarının inceden inceye toplumdaki kadın ve erkek hakkındaki kalıp yargıları pekiştirdiği söylenebilir. Kitle iletişim araçları, ders kitapları, çeşitli sanat ürünleri üzerinde yapılan değerlendirmeler cinsiyetlerin anlatımındaki eğilimleri göstermiştir. Bunların en yaygın olanları, erkekler toplumsal görev ve rollerde gösterilirken kadınlar genellikle ev işleri ve aile rolleriyle özdeşleştirilmektedir. Erkekler uzman ve liderdirler. Kadınlar ise ast, öneri alan, izleyen konumundadırlar. Erkekler kadınlara göre daha atılgan, daha etkin ve etkili olarak gösterilmektedirler. Kitle iletişiminin insan üzerindeki etkileri konusunda görüş birliği yoktur. Ancak deneysel çalışmalar televizyonun cinsiyete ilişkin inançları etkileyebildiğini göstermektedir. Çok fazla televizyon izleyen çocukların cinsiyetlere ilişkin kalıp yargılara uygun düşünmeye daha yatkın oldukları ortaya konulmuştur. Kültürel ve kişisel kalıp yargılar. Kültürel kalıp yargıları, kitle iletişim araçları, din, sanat ve edebiyat ürünlerine yansıyan cinsiyetle ilgili inançlardır. Biz bireyler olarak bu kalıp yargıları benimsemiş ya da benimsememiş olabiliriz. Örneğin erkeklerin kadınlardan daha güçlü olduğu kalıp yargısını siz pekala kabul etmeyebilirsiniz. Kişisel kalıp yargılar ise erkek ve kadınların özellikleriyle ilgili olarak benimsediğimiz bize özgü inançlarımızdır.
Araştırmalar erkeklerin liderlik, nesnellik, bağımsızlık gibi yeterlik ve araçsallıkla ilgili özelliklerde kadınlardan daha ileride değerlendirildiklerini göstermektedir. Kadınlar ise tersine yumuşaklık, duygudaşlık yani empati, cana yakınlık, konuşkanlık gibi konularda daha üstün olarak değerlendirilmektedirler. 1970'li yıllardan bu yana erkeklere özgü ev dışı işlerde çalışan kadın sayısının giderek artmasına karşın kadın ve erkeklere ilişkin kalıp yargılarda belirgin bir değişmenin olmadığı iddia edilmektedir. Kültürler arası çalışmalar cinsiyet kalıp yargılarındaki özün birçok ülkede benzer olduğunu göstermektedir. Söz gelimi Nijerya'dan İspanya'ya, Hindistan, Japonya, Kanada, Brezilya'ya kadar her kıtadan seçilmiş 25 ülkenin üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırmada cinsiyete ilişkin toplumsal kalıp yargılar araştırılmıştır. Bütün ülkelerin katılımcıları serüven düşkünlüğü, bağımsız, baskın ve güçlü olmayı erkeksi, duygusallığı, kabullenici olmayı, batıl inanç sahipliğini ise kadınsı olarak nitelemişlerdir. Kalıp yargıların kullanımı. Bir kişiyi değerlendirirken kalıp yargıları ya da bireyin kendine özgü niteliklerini kullanma davranışımızı belirleyen ölçütler, bilgi düzeyimiz, grup üyeliğinin belirginliği ve güç dengesidir. Bilgi düzeyimiz, birisi hakkında sahip olduğumuz bilgi azaldıkça ona ilişkin algılarımız kalıp yargılar temelinde şekillenmektedir. Yapılan bir araştırmada kız ve erkek olarak etiketlenen bebeklerin video kayıtları 5 ila 15 yaş arasındaki çocukların, üniversite öğrencilerinin ve annelerin oluşturduğu bir gruba izlettirilmiştir. Çocuklarla üniversite öğrencileri kız olarak etiketlenen bebekleri, aslında gerçekte onların bir kısmı erkekti, erkek bebeklerden daha küçük, daha güzel, daha yumuşak ve hoş olarak değerlendirmişlerdir. Ancak anneler cinsiyet etiketlerinden etkilenmemişlerdir. Bunun nedeni annelerin bebeklere ilişkin bilgi ve deneyimlerinin fazla olması, kalıp yargıları kullanmaya gerek bırakmamıştır. Grup üyeliğinin belirginliği. Bireyin sahip olduğu cinsiyetin aşikar biçimde tanınır olması anlamına gelmektedir. Söz gelimi bir erkeğin cinsiyeti onu gördüğünüzde açıkça bellidir. Ama onun çaldığı bir müzik aletini dinlerken hiç de belirgin değildir. Belirginliği etkileyen bir başka faktör, kadın ya da erkeklerin grup içindeki sayısı ya da oranıdır. Grup içinde azınlıkta olan cinsiyet daha belirgindir. Grup içerisinde tek olmak, dikkatlerin odağı haline gelmeye, dolayısıyla kalıp yargısal algılanmaya neden olmaktadır.
Güç dengesine gelince, güçsüz insanlar güçlü olanlarla ilgili kalıp yargılar oluştururlar. Bir iş yeri sahibi çalışanlardan daha güçlü ve onlar üzerinde denetim sahibidir. Çalışanlar işverenin yaptıklarını ve söylediklerini dikkatle izlemek durumundadırlar. Çünkü onlar patronun hangi durumda nasıl davranacağını kestirebilme ihtiyacındadırlar. Bu durum güçlü olanın güçsüzlerde kalıp yargısal bir izlenim oluşturmasıyla sonuçlanır. Kalıp yargıların olumsuzlukları. Kalıp yargıların en başta gelen olumsuzluğu bazılarının bilimsel açıdan yanlış olmasıdır. Söz gelimi erkeklerin kadınlardan daha zeki olduğu kalıp yargısı doğru değildir. Bu kalıp yargının ifadesi olan saçı uzun, aklı kısa deyişi de aşağılayıcı bir öze sahiptir. Bir başka olumsuzluğu, kalıp yargılar gruplar arasındaki farkı abartırken grup içi farklılıkları da en aza indirmektedir. Kadın ve erkeklerin kendi içinde büyük farklılıklar varken cinsiyet kalıp yargıları bütün kadın ve erkekleri aynı sayabilmektedir. Üçüncü bir olumsuzluğu, kalıp yargılar nedeniyle eğer bir kadının güçsüz, utangaç, hoş ya da iddiasız olmasını bekleyen bir erkekseniz ona olan davranışınız bu beklentinizi yansıtacaktır. Söz gelimi bir iş bölümü söz konusu olduğunda erkeksi sayılan işleri kendinize, kadınsı sayılanların ona verilmesi gerektiğini düşünecek ve öyle davranacaksınız. Toplumsal cinsiyet ve sosyal davranış. Kadın ve erkeklerin başkalarıyla olan ilişkilerinde benzer biçimlerde mi yoksa farklı mı davrandıklarına ilişkin yetenek ve davranışlarını kıyaslayan araştırma sayısı her geçen gün artmaktadır. Saldırganlık. Tüm kültürlerde ister yetişkin ister çocuk olsun erkeklerin kadınlardan daha saldırgan eğilimli olduğuna inanılmaktadır. Bu konuda yapılan araştırmalar da bu kalıp yargıyı desteklemektedir. Saldırganlık üzerine yapılan 100'den fazla araştırmayı kapsayan bir analizde erkeklerin kadınlardan hem alay, aşağılama, tehdit gibi sözel hem de özellikle vurma, tekmeleme, dövüşme gibi fiziksel bakımdan daha saldırgan oldukları sonucuna varılmıştır. Bir yanda belirli biyolojik etkenler saldırgan davranışa katkıda bulunmaktadır. Ama toplumumuzda erkek çocukların saldırgan davranmaya kız çocuklarına oranla daha fazla özendirildikleri de açıkça görülmektedir.
Erkek çocuklara daha fazla oyuncak silahlar verilmekte ya da bu çocuklar saldırgan davranmalarından dolayı ödüllendirilmektedirler. Kız çocuklar saldırgan davrandıklarında erkek çocuklara kıyasla daha fazla suçluluk duyarlar ya da ana babaları tarafından hoş karşılanmayacakları duygusuna kapılırlar. Yardım etme davranışı. İnsanların yardım etme davranışı gösterme olasılığı hem bireyin hem de ortamın özelliklerinden etkilenir. Yardım etme davranışında toplumsal cinsiyet farklılıklarını ortaya koymak için yapılan araştırmaların çözümlendiği bir çalışmada erkeklerin yardım etme eğiliminin kadınlara kıyasla genellikle daha fazla olduğu sonucuna varılmıştır. Sonraki çalışmalar ailede temel bakım veren kişilerin daha çok kadınlar olduğunu ve başkalarına sosyal destek verme, yani öğüt verme, cesaretlendirme, beslenme ve bakımıyla uğraşma konusunda erkeklere kıyasla daha yatkın olduklarını göstermiştir. Uyma davranışı. Uyma, kişinin kendi tercihlerine rağmen istemli olarak sosyal normlara göre hareket etmesi anlamına gelmektedir. Kalıp yargılar kadınları erkeklere kıyasla daha fazla uyma yanlısı, boyun eğici ve kabullenici göstermektedir. Bu konuda yapılan araştırmaların sonuçlarına göre kadınlar erkeklerden daha kolay etkilenme eğilimine sahiptirler. Bir varsayıma göre insanların bir konuda bilgileri yoksa ya da konuyu önemsemiyorlarsa daha çok uyma eğilimi göstermektedirler. Dolayısıyla kadınlar erkeksi, erkekler ise kadınsı görülen görevlerde daha fazla uyma eğilimi göstermelidirler. Toplumsal cinsiyet kuramları. Bu konuda geliştirilen kuramlar cinsiyet farklılığını biyoloji, toplumsallaşma, toplumsal roller ve toplumsal durumlar temelinde açıklamaya çalışmışlardır. Biyoloji. Cinsiyet farklılıkları çeşitli biyolojik etmenler tarafından etkilenmektedir. Boy uzunluğu, kas gelişimi, çocuk doğurma ve emzirme yeteneği bakımından kadın ve erkek arasındaki farklılıklar açıktır. Evrimsel psikologlar ve sosyal biyologlar genetik evrimin de insan davranışındaki cinsiyet farklılıklarına katkıda bulunduğunu düşünmektedir. Biyoloji yönelimli bilim insanları, erkeklerdeki fiziksel şiddet ve toplumsal baskınlık gibi eğilimlerin evrenselliğini kanıt göstererek bunda biyolojik bir öz aramaktadırlar. Sosyal psikologlar biyolojinin insan davranışlarındaki önemini yadsımamaktadırlar. Ancak onlar toplumsal güçler ile grup yaşamının insandaki temel biyolojik eğilimleri değiştirebileceğini ileri sürmektedirler. İnsan saldırganlığı üzerine yapılan araştırmalarda bazı toplumlarda erkeklerin başta gelmesi, buna karşılık bazılarında kadın erkek arasında fark olmaması buna örnek olarak gösterilmektedir.
Üreme gibi temel biyolojik fonksiyonlar bile sosyal faktörler tarafından oldukça etkilenmektedir. Geçmişte kadınlar birçok çocuk doğuruyor ve yetişkinlik yaşamlarının uzunca bir bölümünü annelik rolüyle geçiriyorlardı. Anne ölüm oranları oldukça yüksekti. Bugün kadınların çocuk doğurma kapasiteleri aynı olmasına karşın istedikleri kadar çocuk sahibi olmayı tercih edebilmektedirler. Tıp teknolojisindeki ilerlemelerin de etkisiyle doğum daha güvenlidir. Şimdi kadınlar erkeklerden ortalama birkaç yıl daha uzun yaşamaktadırlar. Kısacası biyolojik cinsiyet farklılıklarının etkisi sosyal çevreye bağlı olarak önemli ölçüde değişebilmektedir. Toplumsallaşma. Bu bakış açısına göre toplumun kadın ve erkek davranışları için farklı ölçüt ve beklentileri vardır. Çocuklar büyüyüp geliştikçe bu cinsiyet rollerini model alma ve pekiştirme yoluyla öğrenirler. Söz gelimi küçük kızın annesinin küpelerini, ipek elbisesini ve yüksek topuklu ayakkabılarını giyerek babasının kucağına oturması sıkça yaşanan bir durumdur. Hem anne hem de babaların çocuklarının cinsiyetlerine uygun etkinliklerini destekledikleri ve özendirdikleri bilinen bir durumdur. Çocuklar üzerinde yaşıtlarının etkileri de önemlidir. Mahallede sıkça bir araya gelip çeşitli oyunlar oynadığı arkadaşları, sınıf arkadaşları, kardeşleri zamanı geldiğinde ebeveynin bile önüne geçmektedir. Çocukluk döneminin en göze çarpan özelliklerinden birisi çocukların tamamen kız ve erkeklerden oluşan gruplara ayrılmaları ve genellikle karşı cinsten uzak durma eğilimleridir. Hemcinslerle oyun modeli ilk kez okul öncesinde ortaya çıkar ve ilk erginliğin ilk yıllarına kadar devam eder. Çocukların aynı cinsiyet gruplarını tercih etmelerinin bir nedeni oyun ve oyuncaklarında cinsiyetlerine uygun ilgiler geliştirmeleridir. Toplumsallaşmada etkili olanlar sadece aile ve arkadaşlar değildir. Bunlara ek olarak televizyon ve diğer kitle iletişim araçları da cinsiyetlere ilişkin pek çok kalıp yargı sunar ve pekiştirir. Toplumsallaşma görüş açısına göre kız ve erkek çocukların farklı toplumsal deneyimleri onların davranışları, ilgileri, beceri ve kişiliklerinde onların yetişkinlikleri boyunca devam edecek cinsiyet farklılıklarına neden olmaktadır. Toplumsal roller. Üçüncü bir bakış açısı insanların davranışlarının toplumsal rollerden etkilendiğini vurgulamaktadır. Yetişkinler yaşamları boyunca farklı birçok rolü oynamak durumundadırlar. Bir aile üyesi, arkadaş, çalışan veya toplumsal gönüllü gibi çeşitli roller oynamaktadırlar.
Bu görüşün temel iddiası, toplumsal rollerin bir kısmı kadın ve erkek için farklı olarak tanımlanmıştır. Aile içinde insanlar genellikle anne ve babadan, karı ve kocadan, oğul ve kızdan farklı beklentilerde bulunurlar. İş dünyasında mesleki roller çoğunlukla cinsiyete göredir. Hemşirelik, sekreterlik ve ilk kademe eğitim hizmetleri geleneksel olarak kadınlara aittir. Tıp, mühendislik ve üst kademe yöneticiliği, askerlik, polislik de erkeklere aittir. İş düzenlemelerinde kadınların iş rolleri güç, saygınlık ve toplumsal statü bakımından daha düşüktür. Erkek patron, kadın sekreterdir. Toplumsal rol kuramına göre kadın ve erkek davranışlarındaki farklılıkların nedeni iki cinsin günlük yaşamlarında farklı rolleri yerine getiriyor olmalarıdır. Farklı roller erkek ve kadının farklı ilgilerinin olmasına, farklı uzmanlık alanları geliştirmelerine ve günlerini farklı etkinliklerde geçirmelerine neden olmaktadır. Toplumsal durumlar. Davranış üzerinde etkili olan bir diğer faktör o andaki toplumsal ortamdır. Söz gelimi birilerinin bizi sevmesini istediğimizde inancımız ne olursa olsun onların bizden beklediği davranışa uygun hareket ederiz. Durumsal baskılar hem erkekler hem kadınlar üzerinde etkili olabilmektedir. Cinsiyet rollerine ilişkin tutumlardaki değişim. Çağdaş demokrasi ve insan hakları anlayışına göre kaynakları ve fırsatları kullanmada, hizmetlere ulaşmada cinsiyeti nedeniyle insanlar arasında herhangi bir ayrımcılığın olmaması gerekir. Bunun yanı sıra kadın ve erkek arasında sorumluluk ve kazançların dağılımında adalet ve hakkaniyet olmalıdır. Günümüz kitle iletişim araçları erkek ve kadının rol değişimi ile ilgili öykülerle doludur. Kitle iletişim araçlarının kimileri bu değişikliklerin cinsiyet eşitliğine yönelik bir adım olduğunu söyleyip geleneksel değerlerin bir çöküşü olduğuna üzülse de bazıları kadın ve erkek yaşamlarının eskisi gibi olduğunu iddia etmektedir. Geleneksel cinsiyet rolleri iki temel ilke etrafında organize olmuştur. Bunlardan biri iş yaşamının cinsiyet ayrımını gerektiren aktiviteler sergilemesi, diğeri ise erkeğin hem evde hem de genelde baskın cinsiyet olmasıdır. Cinsiyet rollerine karşı toplumun tutumunu değerlendiren çalışmalar bu değişiklikleri belgelemektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde birinci sınıf üniversite öğrencileriyle yapılan bir araştırmada evli kadınların evlerine kapanmaları yaptıkları en iyi aktivitedir ifadesine katılanların oranının eski çalışmalara göre düştüğü gözlenmiştir. Cinsiyet rollerine ilişkin geleneksel görüşe ters değişme ve gelişmeler günümüzde devam etmektedir.
Değerli öğrenciler, Sosyal Psikoloji 2 dersinin çatışma, liderlik ve kuramları, grup ve grup süreçleri, önyargı, gruplar arası ilişkiler, kitle davranışı ve benlik ünitelerini birlikte inceledik. Sizler için hazırladığımız bu sunular, Açıköğretim Fakültesi tarafından yayınlanan ve editörlüğü Profesör Doktor Sezin Ünlü tarafından gerçekleştirilen Sosyal Psikoloji 2 kitabına bağlı kalınarak hazırlanmıştır. Hepinize başarılar dileriz.